Merhaba arkadaşlar. LGS için zaman daralıyor biliyorum ve bugün masada en kritik konulardan biri var, Maûn Suresi. Hadi gelin bu surenin LGS'deki şifrelerini, o ince detaylarını hep birlikte çözelim. Çünkü emin olun burada öğreneceğiniz her bir nokta sınavda size altın değerinde puanlar getirecek.
İşte bakın, bu sadece bir ayet değil. Bu LGS'de karşınıza çıkabilecek o analitik, o yorum isteyen sorunun ta kendisi. Sure daha ilk kelimesiyle bizi durdurup düşündürüyor. Peki bu sorunun arkasında ne var? Ne demek istiyor aslında? Gelin bunun peşine düşelim.
Ve işte Maûn Suresi ile ilgili soruları çözmenin altın anahtarı tam olarak bu. Her şey inançla davranış arasındaki o sağlam bağı görebilmekle ilgili. Sınavda size bir senaryo verilecek ve diyecekler ki, hadi buradaki kopukluğu bul. İşte sizden istenen tam olarak bu olacak.
İşte bugünkü yol haritamız bu. Bu 5 adımı takip ettiğimizde Maûn Suresi ile ilgili hiçbir sorunun gözünüzü korkutamayacağından emin olabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlıyoruz.
İlk durağımız LGS sorusunun tam kalbi. Ayette geçen o din kelimesi var ya, işte bütün mesele orada başlıyor. Çünkü o kelime bizim ilk aklımıza gelen anlamından çok daha derin bir şey ifade ediyor. Sınavda farkı yaratan da tam olarak bu detayı yakalamak oluyor.
Peki dini yalanlamak ne demek? Bu sadece ben inanmıyorum demekten ibaret değil. Asıl olay hesap gününü, yani yaptığımız her şeyin bir sonucu, bir karşılığı olacağı fikrini reddetmek. Ne yaparsam yapayım yanıma kar kalır diye düşünmek. İşte bu düşünce surede göreceğimiz bütün o olumsuz davranışların fitilini ateşleyen şey. Kişinin ahlakını temelden sarsıyor.
Şimdi sure bize birbirinden farklı gibi görünen ama aslında aynı yerden beslenen iki insan tipi çiziyor. Bunlara samimiyetsizliğin iki farklı yüzü de diyebiliriz. Gelin şimdi bu portreleri biraz daha yakından inceleyelim.
Bakın, bu karşılaştırma harika. Bir tarafta hesap verme duygusunu tamamen kaybetmiş, bu yüzden de toplumun en savunmasız bireyi olan yetimi itip kakan, yoksulun halini umursamayan biri var. Diğer tarafta ise görünüşte ibadetini yapıyor ama bunu sadece bir gösteriye dönüştürmüş, namazının ruhundan tamamen kopmuş ve en ufak bir yardımı bile insanlardan esirgeyen biri. Gördünüz mü? İkisinin de temel sorunu aynı. İnanç davranışa dönüşmüyor. Sadece lafta kalıyor.
Peki, tamam. Bu iki farklı portreyi birleştiren ve bize LGS sorularını çözdürecek olan o kilit fikir ne? İşte şimdi o "ha, şimdi anladım" dediğimiz ana, yani her şeyi aydınlatan o ana mesaja geldik.
En kritik nokta şu arkadaşlar, gerçek dindarlık iki kanatlı bir kuş gibidir. Kanadın biri Allah'a yönelik samimi ibadetse, diğeri de insanlara, canlılara yönelik merhamet ve yardımdır. Tek kanatlı kuş uçamaz, değil mi? İşte Maûn suresinin bize söylediği en temel şey bu. İbadet ile sosyal sorumluluk birbirinden asla ayrılamaz.
Ve unutmayın, LGS'deki o uzun paragraflı senaryo sorularını çözmenin sırrı tam olarak burada yatıyor. İbadet ve eylem arasındaki dengeyi görebilmek. Sizin göreviniz, size verilen metindeki karakterin bu dengeyi nerede ve nasıl kaybettiğini şıp diye tespit etmek olacak.
Şimdi de gelin LGS sorularını daha kolay deşifre etmek için alet çantamızı açalım. Bu kavramları bilmek soruları çok daha hızlı ve doğru bir şekilde anlamanızı sağlayacak.
İlk kavramımız riya. En basit haliyle ne demek biliyor musunuz? Gösteriş. Yani bir şeyi Allah için değil de çevremdekiler ne der, bakın ne kadar da iyi bir insanım desinler diye yapmak. İbadetin içini boşaltan, onu bir performansa dönüştüren şeydir riya.
İkinci anahtar kelimemiz de maun. Bu kelime en ufak bir yardımdan tutun da zekata kadar her türlü iyiliği kapsar. Hani komşudan bir kaşık tuz istersin ya, ya da ihtiyacı olana bir kap yemek verirsin. İşte bunların hepsi maundur. Sure diyor ki bu kadar küçük iyilikleri bile esirgemek o hesap günü bilincini kaybetmenin bir göstergesidir.
Ve geldik yine o başroldeki kavrama, din. Tekrar ediyorum, sınav bağlamında bu kelimeyi sadece bir inanç sistemi olarak düşünmeyin. Bu surenin özelinde din, hesap günü yani sorumluluk bilinci demek. Yaptığın her şeyin bir sonucu olacağını bilmek demek. İşte bu bilinç olmayınca binanın temeli çöküyor.
Ve son olarak tüm bu bilgileri nasıl bir araya getireceğiz? İşte size her maun sorusunu adım adım hatasız bir şekilde çözdürecek o pratik kazanma stratejisi. Haydi bakalım.
İşte size kazanma formülü. Buna ayet, davranış, sonuç zinciri diyelim. LGS'de bir senaryo mu gördünüz? Hemen bu üç adımı uygulayın. 1. Olaydaki kişinin davranışını tespit edin. Ne yapıyor ya da neyi yapmaktan kaçınıyor? 2. Bu davranışı az önce öğrendiğimiz kavramlarla eşleştirin. Bu bir riya mı, maun eksikliği mi? Ve üçüncü adım, ana mesajı hatırlayın. Bu davranış, ibadetle sosyal sorumluluk arasındaki o makasın nasıl açıldığını gösteriyor. İşte bu zincir size her seferinde doğru cevaba götürecek.
Ve son söz, Maûn suresinin bize hem hayatımız hem de LGS için öğrettiği o en değerli dersi aklımızdan çıkarmayalım. Gerçek inanç soyut bir fikir değildir. İnsanların hayatına dokunan, onların yarasını saran somut eylemler bütünüdür. LGS'de size o soruyu çözdürecek, o puanı aldıracak olan bakış açısı da tam olarak budur. Hepinize sınavda bol şans ve başarılar diliyorum.